Sabır Ağacı, Bulut'un Masalı. Gökyüzüne komşu dağların ardında, sislerle kaplı ve zamanın yavaş aktığı küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan herkes aceleciymiş. Kimse beklemeyi sevmez, her işin hemen olmasını istermiş. Ama köyde Bulut adında bir çocuk yaşarmış. Bulut, diğer çocuklardan farklıymış. Doğayı gözlemlemeyi, çiçeklerin açışını, kuşların şarkılarını ve ağaçların nasıl büyüdüğünü izlemeyi çok severmiş. Bulut'un en büyük hayali, köyün yamacındaki çıplak tepeyi, kocaman, meyve dolu bir ağaçla süslemekmiş. O tepeyi yeşertirsem, herkesin gelip dinlenebileceği, kuşların cıvıldayacağı bir yer olur, dermiş kendi kendine. Fakat tepede tek bir ağaç bile yokmuş. Toprak sert, rüzgar kuvvetli, taşlar her yere yayılmış. Bir gün köyün yaşlı bahçıvanı Bulut'a küçük bir fidan vermiş. Bu fidanı sabırla büyütürsen tepeyi güzelleştirir ve köyün kalbini ısıtır, demiş. Bulut fidanı almış ve heyecanla bakmış. Fidan minicik, narin ve kırılganca görünüyormuş. Bir an korkmuş çünkü rüzgarda devrilebilir, güneşte kuruyabilir, hayvanlar onu yiyebilirmiş. Ama Bulut cesaretini toplamış ve fidanla ilgilenmeye başlamış. Her sabah güneş doğmadan kalkar, su taşır, toprağı havalandırır, yabani otları temizler ve dalları rüzgardan korurmuş. Kuşlar ona arkadaş olmuş. Dallarına konar, cıvıldar, Bulut'a moral verirlermiş. Köylüler onun çabalarını görmüş ama sabırsız ve eleştirelmişler. Baksana hala minicik, boşuna uğraşıyorsun. Bazıları da fidanın yanına gelip taş atmak, dallarını kırmak istemiş. Bulut bazen üzülmüş, gözleri dolmuş ama asla vazgeçmemiş. Bir gün meyvelerini göreceğim diyerek sabırla çalışmaya devam etmiş. Mevsimler birbirini izlemiş. İlkbaharda çiçekler açarken Bulut fidanın etrafına kelebekler ve kuşlar geldiğini sevinçle izlemiş. Yaz geldiğinde kavurucu güneş altında su taşımış, toprak çatlamasın diye toprağı havalandırmış, sonbahar yağmurları yağarken fidanı korumak için küçük bir örtü yapmış. Kış geldiğinde kar altında bile fidanın üstünü sarıp sıcak tutmuş. Bulut yalnızca fidanla ilgilenmekle kalmamış. Her gün doğayı gözlemleyerek öğrendiklerini defterine yazmış. Kuşların göçünü, rüzgarın yönünü, yağmur damlalarının düşüşünü not etmiş. Bu küçük defter zamanla onun bilgelik kaynağı olmuş.
Yıllar geçmiş, fidan büyümüş, dalları gökyüzüne uzanan kocaman bir ağaca dönüşmüş. Artık tepenin ortasında çeşit çeşit meyveler varmış. Elma, armut, kayısı, nadir mor erikler. Kuşlar cıvıldar, kelebekler dans eder, köyün çocukları ağacın gölgesinde oyun oynarmış. Köylüler şaşkınlıkla ağacın etrafında toplanmışlar. "Bu mucize nasıl oldu?" demişler. Bulut gülümsemiş. "Her gün biraz uğraşmak, sabretmek ve vazgeçmemek gerekiyor. İşte bu yüzden ağaç meyve verdi," demiş. O günden sonra köylüler Bulut'un ağacına sabır ağacı adını vermiş. Çocuklar sabrın ve azmin değerini öğrenmiş, köydeki aceleci insanlar yavaş yavaş değişmeye başlamış. Herkes bir işin meyvesini almak için sabırlı olmayı ve azimle çalışmayı öğrenmiş. Ve zaman geçtikçe Bulut'un sabrı ve azmi köyün dört bir yanına yayılmış. İnsanlar işleri ne kadar zor olursa olsun sabırla beklemeyi ve azimle çalışmayı öğrenmişler. Ve gökyüzüne komşu dağların arasında o küçük köy sabrın ve azmin kıymetini hiç unutmamış.